Çünkü Haziran'ın adı pratiklik demektir ve Koç burçları da pratik olmak zorunda diyor. Hava burcunun temasına bürünen gökyüzü. Çünkü Koç ateştir. Son sözü en başta söyler. Gezegenler bu kadar ikizlerin havasına bürünmüşse Koç'un ateşi, harareti yükselecek demektir. O yüzden de Koç burçları eğer bir, bir takım kontratlar, anlaşmalar, sözleşmelerden geçecekse Haziran ayında hadi bakalım onları yeniden revize edecek ve biraz daha e, karşı tarafı da yormayacak ama kendisi de eskisi kadar yükü almayan kararlar alacak der ve bu anlaştığımız, yani şu Haziran aslında tüm yazı da anlatıyor gibiyim de bilginiz olsun. Yani sadece Haziran'ı da anlatıyor gibi de düşünmeyin der.
Oh, hadi bakalım.
Sevgili boğa burçlarının sırtındaki küfeleri kaldırıyor bu ikizlere teslim olan Jüpiter, şans gezegeni, Merkür, Güneş, her şey bu kadar havadaysa toprağın da havasını besleyecek demektir. Boğa burçları para konusunda, aile konusunda, kardeşler konusunda o kadar yoruldular ki biraz ilişkilerde aslında sırayı koçlar yavaş yavaş tutulmalardan dolayı gönüllerini açtılar ama şimdi sırada boğa burçlarına diyor. Dolayısıyla da Jüpiter bizdeydi hani ne oldu demesinler. Aslında bütün döküntüleri topladılar.
Hmm.
Derlediler, toparladılar, düzenlediler. E, bazı alışkanlıklarından onlar koç gibi değil, boğa burçları topraktır, bırakamazlar, geleneksellerdir. E ne yaptı onlara Jüpiter burçlarında? Hadi kopar da gel dedi. Aslında onlar bir şeylerden koptular ve bakış açıları, farkındalıkları arttı. Gerek çocuklarının okulları, buradan boğa burcu ebeveynlere sesleniyorum. Gerek boğa burçları kendi işini yapanlar. Aslında yeniden bir şeyleri büyütecekler. Onların büyütme dönemi, yeni anlaşmalar yapma dönemi ve en önemlisi ise ailedeki gelen o kronik sorunları, iki bin on dokuzdan bu yana gelen kronik sorunları Jüpiter'in işte gökyüzünün o ikizler temasıyla ta ki yirmi üç Haziran'a kadar pıtır pıtır her şey zamanında oluyormuş aslında. Boşuna tatlı canımızı yormuşuz diyebilecekler. Ve geldim ikizlere. Yılın kazananı ikizler.
Çok özür dilerim, gülüyorum çünkü Duygu kulağıma öyle yorumlar yapıyor ki yani bizim şu kamera arkasını size gerçekten çekmemiz lazım. Şimdi tabii Duygu ile biz özel hayatımızda da çok sıkı dost olduğumuz için senin anlattığın her şey.
Duygu'nun burcunu alayım, ben de yorum yapayım Duygu'yla ilgili.
Duygu zaten seni eskitti burada geldiğinden beri.
Ha öyle mi? <laughs>
Değil ama sen anlattıkça şimdi bildiğimiz bir sürü şey var. O kadar nokta atışı şeyler <laughs> söylüyorsun ki kulağıma söylediklerini duysanız ya, bir sunucunun azabıdır bu ya. Gülmek istiyorum, gülemiyorum. Kulağıma neler söylüyor ya.
O zaman Duygu'nun e, e, yılını bilsem tabii daha çok harita bile açmış olurum.
Neyse, duruyorum.
Çünkü biliyorsun yirmi yıldır ben artık yaza yaza artık burçları kenara aldım.
Doğru.
Gezegenlerin yılları insanların burçlarından ziyade doğum yıllarına.
Evet, sen hep yılları söylüyorsun.
E çünkü son iki bin sekizden bu yana dünyanın başına gelenler kolektif gezegenlerin seyriyle.
Tabii.
iki bin on ikide kıyamet aslında kopmadı. Mayalar bize bir şey ifade etmek istiyordu. iki bin on üçten itibaren dünya belli bir E, sıkışmaya tabi. Peki bu iki bin on üçten başlayan gezegenler, büyük gezegenler sefere çıktıysa, toplumları yorduysa, küçücük çocuklarımız maske bile taktıysa, bütün insanlar birbirinin üstüne basa basa yıprattıysa, bu iki bin yirmi altıya kadar da birazcık ara ara devam edecekse maalesef bu tarihi de vereyim. O yüzden de bireysel hayatlarımızda bazı şeyleri biz yapıyor muyuz? Yoksa toplumun sürüklendiği yere doğru yapmak zorunda mı kalıyoruz? Yani bireysel haritalarımız aslında bazen çalışmıyor.
E tabii.
Kolektif haritalar çalışıyor. Yani bugün Plüton'un Kova burcundaki geri hareketi aslında hepimizi değil, ulusüstü kurumları, ülkeleri, sınırları, ülkelerin hukuk sistemini yeniden dizayn etmek istiyor. Yani bazen yüzyıllarda bir bu gezegenler böyle tuhaf hareketler sergileyip dünyada işte savaşları, barışları, anlaşmaları getirmişler. Biz maalesef şu zamanın hızını iki bin on üçten ta iki bin yirmi altıya kadar böyle sıkıştırılmış tost makinesinin içindeki e, insanlık gibi her şeyi yaşayacağız, presleneceğiz. yirmi altıda biraz azade olacağız. O yüzden ben Haziran'da böyle eli dolu geldim, güzel şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bireysel haritalarımız çalışıyor.
Müthiş bir şey.
Bireysel haritalarımızın çalışması demek bir seksen yedinin farkındalığı artarken bir seksen üçte eski hatalarını yapmayacak. seksen sekiz ile seksen dokuzlar daha ilişkilerine fedakarlık yaparken belki de seksen birler hiç yuvasını yıkma fikrinden e, yaklaşmayacak. Aslında burada gezegenleri var onların. Biz hep yükselene odaklanıyoruz.
Hmm.
Halbuki yükselen nedir? Görünüşümüz. Peki yirmi birinci yüzyılda görünüşüne müdahale etmeyen var mı? Peki o zaman biz nereye gidelim? Şiirlere, şarkılara, semavi dinlere bile vakıf olan ay aslında bir insanın kalbinin rengini anlatır. O yüzden de her ayın içindeki dolunay ve yeni ayları biz aslında referans almalıyız. Peki Haziran ayında hiç mi zor gün yok Zeynep'ciğim derseniz oradan tabii ki ben hemen yumurtayı kırarım. yirmi üç Haziran, yirmi iki Haziran'da bir dolunayımız var Oğlak Burcu'nda. Bizim ülkemiz Oğlak Burcu'ndaki dolunayları pek sevmez. Ülkenin gündemi şişer. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin yedinci evini ilgilendirir. Kadınları ve çocukları gündeme getirir. Dolayısıyla da belki de biz yirmi üç Haziran'da, yani yirmi iki yirmi üç Haziran'da ülkecek gündemde çok başka şeyler konuşacağız. Peki Oğlak Burçları? Oğlak Burçları şu son zamanlarda eğer e, bir vize işiyle uğraşıyorsa, ha, tazminat, tazminat almaya çalışıyorsa ya da evini taşımak, bir yeni kontrat yapmak istiyorsa bu gerçekleşecek.
Kim uğraşmıyor ki bu ara vize işiyle?
Oğlak dolunayı ona yarayacak. Yani her gündüz herkesi aydınlatmaz. Bazıları gece doğar ve geceler ona yarar. Yani o yüzden de astrolojide hani şu gün hepimizin günü, bugün hepimizin günü diye bir gün maalesef yok. Çünkü hepimiz pin kodu gibiyiz.
Evet.
Hepimizin haritası başka.
Tabii ki.
Burçlar ortak özellikleri taşıyor. Yani koç burçlarının hangisi susmuş?
Aynen.
E, susmaz. Teşekkürler. Terazi burçları sanatla uğraşıyor da güzel kardeşim ama e, Putin de terazi burcu. Onu nasıl?
Koç burcu susmaz deyince ben.
Ama şimdi şeydir, e, e, bu sadece iletişimde değil, haksızlıkta susmaz. İlk burç ona verilmiş.
Asla sus.
Neden koç ilk burçta terazi değil? Neden terazi yedinci burç? Terazi baktığınızda bugün dünyada çok konuşuluyor. Ülkemizde ise sanatla temsil edilir. E bizim sanatçılarımızın çoğu terazi gibi durur ama yirmi birinci yüzyılın savaşlarını aslında teraziler başlattı. Hadi bakalım çık işin içinde.
Hmm, karışık.
Şimdi bugün Google'a yaz, arama motoruna yazın. Hangi liderler hangi burç? Şimdi aslında astroloji biz belki de birazcık, azıcık ama azıcık yanlış kullanıyor olabiliriz.
Olabiliriz gerçekten. İkizlere geçtik anladığım kadarıyla.
İkizler kazanan, her şeyde kazanan bir ikizler burcusunuz.
Kazanan. Hadi bakalım.
Hangi yıl doğarsanız doğun. Eğer bu ay kazanmıyorsanız, çözemiyorsanız, hareket edemiyorsanız, geçmişten gelen sorunları kapatamıyorsanız siz bir şeyleri erteliyorsunuz, göz ardı ediyorsunuzdur. Yani kapınızdan içeri girmek için zorluyor hayat ve birazcık ona eşlik edin derim.
Hmm.
Çünkü yeni ayda burcunuzda gerçekleşecek e, diyoruz. Ee, Merkür burcunuzda yönetici gezegeniniz zaten Merküryen günler. Dolayısıyla eğer bir yazışma, haberleşme e, konusu varsa, e, örneğin üniversite sınavına girecek bir ikizler varsa sevgili ikizler burçlarının en iyi günlerinden geçtiğini çok açık bir şekilde dile getirmek isterim.
Harika.
A'dan Z'ye tüm ikizler burçlarını topluyor. Yani ikizler burçları Haziran'da seçime girse kazanır gibi bir durum söz konusu. Tüm gezegenler neredeyse hızlı hareket edenler onun burcunda hareket ediyor dedikten sonra yengeç burçları anaçlığından çok dışarıda olacak, sosyal olacak, eve girmeyecek.
Yengeçe geç.
yirmi iki Haziran'daki karşıt burcundaki dolunay evliliğinde, eşinin ailesiyle bir takım hak konuları, yani burada yazılı olmayan haklar. Benim sana geçen işte çocuğun evlenirken yaptığım fedakarlık, şimdi benim çocuğum yuva kuruyor, sen yapıyor musun gibi böyle duygusal beklentileri e, yoğunlaştıracak.
Hmm.
Ama genel itibariyle sevgili yengeçleri Haziran bir sokakta, dışarıda, sosyal, aktif seyahatler, organizasyonlar. Bir tek bir şey söyleyebilirim yengeçlere tavsiye olarak. Lütfen özel eşyalarınızı ya da bir uzun seyahate gideceksiniz, kapınızı, pencerenizi, güvenliğinizi artırın diye küçücük böyle bir iki bin yirmi dört Haziran'ınıza not düşmek isterim der.
Hmm.
Koşarak.
Emniyetli anlam.
Tek bu, çünkü karşıt burçlarında bir dolunay gerçekleşecek ve dolayısıyla o yirmi iki Haziran'daki dolunay, yirmi üç Haziran'daki yirmi dokuz derecelerde gezinen gezegenler onları birazcık böyle ya unutkanlığı ya kaybetme ya da bir boşluğu bırakmaya maalesef itiyor.
Emniyetli olun diyorsun. Hmm.
Ama gerisinde ilgili zaten dikkat edecekleri büyük bir iddiam yok dedim. Ve on yedisinden sonra zaten yalnız yengeçler de hani ben kimseyi sevmem, aşık olmam, yok ben çok gelenekselim. on yedi Haziran'dan sonra zaten sevgili yengeçler bir ilişkiye yönelecekler. O kadar net ki gökyüzü seviyor, hani bireysel çalıştırmak istiyor tüm haritaları.
Hmm.
Ve aslan burçları. Şimdi aslan burçları değişimin eteğinde oturuyor.
Yapmam dedikleri her şeyi yapacaklar. Neden? Karşıt burçlarında, yani ta karşı komşularında bir ağır gezegen hareket ediyor. Bu şu dünyayı sıkıştırdığın az önce anlattığım gezegen onların yedinci evinde, evlilik evinde, ortaklık evinde oturuyor. Dolayısıyla bir aslan burçları bu dönem bir marka kurmak, büyütmek, işini yüceltmek, yükseltmek, riske girmek, alım satım işlerini çok güzel yapabilir. Lakin birilerinin de yanlış anlamasına da düşebilir. Eğer evli bir aslansınız, evlilik hazırlığı yapıyorsunuz ya da Haziran'da evleneceksiniz. Aslan burcu musunuz? Lütfen biraz daha karşı tarafa bırakın pası derim. Biraz su aksın yolunu bulsun. Özellikle on yedi Haziran'la bunu yirmi dört Haziran arasına aslan burçlarına sıkıştırırım. Ama aslan burçlarının hayatının değiştiğini en azından ben bu canlı, bu yayında söyleyeyim. Ama iki bin yirmi beş Şubat'ta onlar da zaten ajandalarına, bence zihinlerine yazdılar. O iki bin yirmi beş Şubat bir şekilde gelecek ve onlar da ne kadar hayatım değişti diyecek. E, bundan eminim.
Allah Allah.
Bu kadar emin miyim? E, o gezegen oraya gelecek sevgili Ceyda.
Hakikaten.
<laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok.
Çok ilginçmiş peki.
Dolayısıyla da geldim e, sevgili Başaklara. Biz Başakları ne biliriz? Hani evi temizliyor, toparlıyor gibi bir alakası yok. Herkesin hayatını toparlar. Herkes, kendi işini yapan herkese bir Başak hediye etme, kendine edinmeli. Başak toparlar, düzenler ama kaygılılar. Ve şu ara hayat onları biraz daha kenara çekil diyor. Karşıtları burçlarında Satürn var çünkü. Biraz değerini bil diyor, farkındalığın olsun diyor. Sorgula diyor. Hiç olmadıkları alanlara gidebilirler. Bir gün meditasyona başlayabilirler, spora başlayabilirler. Çünkü onlar başkalarına hizmet ettiler. Başkalarını toparladılar. İlk defa Haziran'la birlikte kardeş burçlarında gezinen ikizler onların kardeş burcudur. Yani Başak akıllıdır, ikizler ondan akıllıdır. Bunlar aslında akılla e, betimlenen burçlardır ve dolayısıyla da bu Merküryen günler Başak burçlarına yeni başlangıçlar yaptıracak. Belki de lüks harcamaları yapacaklar. Hiç başaklık hareketler değil ama başaklar kendilerine artık araba mı alacak, kendilerini mi şımartacak, yeni alışkanlıklar mı edinecek bilemem. Lakin çocukları olan başaklarsa çocukların okullarında, alışkanlıklarında da bir şeyleri değiştirmek için kendi standartlarına ilk defa bu kadar cömert davranacakları bir Haziran'la sürpriz kararlarla karşı karşıya, yeni insanlarla da tanışacaklar. O da çok net bilgi.